Benim! Nereden geldin gı?
Hatice anne bu senin bahçeye gelmiş bu.
Ne zaman gelmedin sen gı?
<laughs>
Ha? Anam benim!
Hatice anne bu kalan son yavru.
Neden bacıkım gı?
<laughs>
Aman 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 aman! Nereye gidiyorsun gı?
Utandı, utandı, utandı. Hı. Sen burada kal gari. Bak gel dur gitme. Hatice anne bu kalan son yavru kurdum. Heh. İnşallah bunu bir şey olmaz. Bunun iğne aşı parasını ben vereceğim. Aşıyı yaptıralım. <clears throat> Yarın hemen.
Yarın mı yaptıralım?
Şimdi ben Osman şeyi veterinere bir sorayım. Aşı varsa elinde getir.
Dur yaptırsın, hemen yaptırsın.
Hı, gençlik aşısına.
Hı hı. Anam benim, adı ne bunun?
<clears throat> Adını sen koy gari.
Ben mi koyayım?
Sen koy ne istersen. Dur gitme.
Ya dur. Dur dur.
Heh.
Gel annem gel. Gel gel.
<laughs>
Gel. Anam, hadi koyayım. Ben bunu aşağıya götüreyim.
Tamam Hatice anne.
Misafirler var şimdi.
He?
Misafirler var.
Tamam.